Sen.
Sana bir şey diyeceğim.
Öyle mi? Beni zaten yeterince küçük düşürdün. Ne oldu? Aa evet. Demediğin bir şey mi kaldı? Tekrar beni aşağılamak için mi buraya geldin sen? Sherlin'i kıskandığım için nişan törenini mahvettiğimi sanıyorsun, öyle değil mi? Zaten yemeklere de zehri ben koydum, haklısın. Bak, sakın bir daha evime gelme ve benimle muhatap olma, tamam mı? Sakın konuşma, seni dinlemek istemiyorum. Çünkü dün konuşmama izin vermedin. Beni zorla susturarak gerçekleri öğrenemezsin Karan. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Lütfen beni anlamaya çalış. Bir erkek ve bir kadın arkadaş olabilirler. Aşık olmalarına gerek yok. Her zaman aşık olacaklar diye bir kaide yok.
Ama...
Bekle, bugün sessiz kalamam. Dün bana çok şey söyledin. Beni aşağılama hakkını sana kim verdi? Neden hakaret edip duruyorsun? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Nasıl yalancı olduğumu söylersin ha? Beni suçlamaya elinde kanıt da yok, farkında mısın? Evet sen ünlüsün ama ünlü olman benim hiç umurumda değil. Evet biliyorum seni bu duruma ailen getirmiş. Seni eskiden iyice şımartmışlar. Doğruyu bile ayırt edemiyorsun Karan. Sakince bile anlattığımda hiçbir şey anlamıyorsun. Sadece boş boş konuşuyorsun ve dinle.
Yeter artık! Yeter! Çok fazla konuşuyorsun. Hatamı biliyorum. Bu yüzden buradayım. Beni dinle. Hatamın farkındayım, tamam mı? Bir kere bana izin versen her şeyi anlatacağım. Her şeyi. Hayır. Elimi çekmeyeceğim. Bir şartla. Susacaksın. Aslında sana bir şey söylemeye geldim. Sen haklısın.
Ne? Ben doğru mu duydum? Az önce sen haklısın mı dedin? Evet. Hah! Lütfen güven bana.
Hayır, hayır öyle demedim. Sana, sana güvendiğimi söylemedim. Aslında Rişap için endişeliyim. Yanlış kişiyle evlenmesini istemiyorum. Ve o Sherlin.
Onun için doğru değil.
Biliyorum.
Ama sen ne kadar doğruyu söylüyorsun bilmiyorum. Ama şundan eminim. Abimin kötü bir insanla olmasını istemiyorum. Üzülmesine izin veremem.
Benim iyi biri olduğumu kabul ediyor musun Karan? Çünkü ben onun arkadaşıyım.
Onu söylemedim. Sana söylemeye çalıştığım şey, Rişap iyi bir adam. Ailesine asla karşı gelmez. Hep annemi dinler. Belki de bu yüzden sana yardım etmedi. Annemi dinledi. Ben onun gibi değilim. Kimseyi dinlemem. Kalbimi takip ederim. Bu yüzden buradayım. Anneni hapisten çıkarmak için.
Aha! Yani sen her şeyi kabul ettin ha? Bütün her şeyi Sherlin yaptı. Ailem hiçbir şey yapmadı.
Bilmiyorum. Şu anda hiçbir şeyden emin değilim. Ama sizler kötü insanlar değilsiniz. Bunu biliyorum. Bunu yapmazsınız. Ama Sherlin'in yaptığını düşünüyorsan eğer, tamam. Senin yanındayım. Bu konuda sana yardım edeceğim. Ama Bayan Preeta bana yalan söylediğini veya kandırdığını duyarsam eğer seni bağışlamam, anladın mı?
Tamam, anlaştık.
Hadi anneni kurtaralım.
Aa, biri arıyor.
Önce annene yardım etmeliyiz. Hadi.
Abla? Neredesin? Telefonun çalıyor. Abla?
Neden açmadı Preeta? Neden açsın ki? Evet Samir. Ofise geliyorum. Evet, toplantım var, biliyorum. Tamam, geliyorum.
Preeta telefonu açmadı. Bu sence nasıl olabilir? Rişab'ın tavrını görünce şok oldum. Dün gece Preeta hep onu suçladı. Sırf sözünü tutmadı diye. Buna rağmen Rişab onu neden arıyor ki? Bu cesaret nereden geliyor? Çok garip değil mi? Nasıl?
Çok akıllıca oynuyor. Ona kızmış gibi davranıyor. Açığını bulmaya çalışıyor.
Ne? Anlamadım. Neyi kastettin?
Sebepsiz yere endişelenme. Ha? Bırak işte birbirlerini görmezden gelsinler. Yani sonuca bak. Birbirleriyle konuşmuyorlar. İstediğim buydu. Şimdi üstünlük bizde. Oyun bize döndü. Zaten Rişap'la nişanlısın. Artık yolunuzda engel yok. Preeta Rişap'ı sonunda unutmuş gibi, öyle değil mi? Artık evimizde. Gezmeye ve kafasına göre takılmaya cüret edemeyecek. Anladın mı?
Evet hala. Rişap bana ait.
Karan, ben sana gerçekten çok teşekkür ederim. Sonunda annemi hapisten çıkaracaksın. Ama Karan, bunu Rişap'tan yapmasını istediğimde o bana yardım etmedi. Törende olanlardan sonra ailenizde herkes bize düşman oldu. Eğer bana yardım edersen sana çok kızacaklar. Ailenle yüzleşmeye hazır mısın Karan?
Onu evde düşünürüm. Şimdi kalbimi dinleyeceğim. Hadi anneni çıkaralım. Gel. Hiç duygusallaşma. Senin için yapmıyorum. Rişap için yapıyorum. Çünkü mutlu olmasını istiyorum. Kalbimi dinledim ve sana yardım edeceğim. Hadi gidelim.
Bir şey fark ettin mi? Preeta yokken her şey gözüme güzel geliyor. Şu çayı içmek bile beni çok rahatlatıyor. Demek istediğim artık endişeli değilim. Eskisi gibi değil. Onu hiç düşünmüyorum. Kafam rahat, stresli değilim. Artık onu düşünüp durmuyorum.
Haklısın. Artık Preeta için endişelenmemize gerek yok. Artık o hayatımızın bir parçası değil.
Evet, aynen öyle. Ona yaptıklarımdan sonra bu eve bir daha asla giremeyecek.
Sessiz ol. Sakın yaptıklarından bir daha bahsetme, tamam mı?
Birisi duyarsa başımız derde girebilir.
Karina, ayaklarım çok ağrıyor. Dayanamıyorum.
A- anne gel otur. Bakayım ben hadi.
Sana göstermek istemiyorum. Sen doktor değilsin. Preeta neden gelmedi?
Babaanne neden gelsin? O seni hiç önemsemiyor ki. Eğer seni bir kere bile düşünseydi yanına gelirdi. Onun hiç umrunda bile değilsin. Zaten boş ve kötü insanlar. Onlardan bize fayda gelmez değil mi? Orta sınıf insanlar işte. Senin yaşadığın acıları biliyor olmalı. Dün törenimi de mahvetti. Neden senin için endişelensin ki? Onun hedefi çok daha farklı babaanne. Hala hemen bir fizyoterapist bulmamız gerekiyor.
Efendim.
Hayır hayır, başka birini istemiyorum.
Anne, başka birini bulmamız gerek. Preeta telefonlara bile bakmıyor. Daha yeni Rişap aradı.
Ee, cevap vermiyor mu? Gerçekten mi?
Evet.
Peki. Bir fizyoterapist bulun. Ama Preeta çok iyiydi. Raki ile konuşayım.
Tamam anne. Ve bu şekilde evin kapıları Preeta için sonsuza kadar kapandı.
Kapıyı bırak, açık pencere bile bulamayacak.
Preeta'nın Rişab'a büyü yaptığına eminim. Ama bütün cezayı annesi çekti. Tüm hayatı boyunca hapiste çürüdü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.